Dersimiz ikinci sınıf Türkçe, konumuz Yalancının Mumu. Hazırlık çalışmaları. Yalancı çoban hikayesini biliyor musunuz? Biliyorsanız arkadaşlarınıza anlatınız. Evet, yalancı bir çoban hikayesi var. Koyunları kurt kaptı, koyunları kurt kaptı diye sürekli şaka yapıyor köylüsüne. En sonunda koyunları kurt kapıyor ve kimse ona inanmıyor. Öyle bir hikaye. Metnin görselini inceleyip konusunu tahmin ediniz. Bakalım metnin görseline. Bir kız var, sanırım ona karşı çıkıyor. Bir de çocuk var, balık tutmaya gidiyor sanırım. Olta var elinde. Bakalım. Balıklar ölmüş, kıyıya vurmuş. Çocuk mutlu. Sonra kedi hastalanıyor herhalde. Veteriner var. Balığı yemeyin diyor. Evet, burada demek ki balıkta bir sıkıntı var. Kedi hastalanmış ve balığı yemeyin diye sanırım çocuk uyarıyor. Evet. Konusu ne olabilir? Balık tutmaya giden bir çocuk zehirli balıkları tutmuş olabilir. Şimdi metnimizi okuyalım. Dikkatle dinleyin. Yalancının mumu. Orhan her hafta sonu balık tutmaya giderdi. Ama her zaman yorgun ve eli boş olarak eve dönerdi. Bir pazar günü yeniden oltasını hazırladı. Tam kapıdan çıkmak üzereyken ablası önüne geçti. İnat etme Orhan, balık tutamıyorsun işte. Bugünü başka bir şekilde değerlendirebilirsin, dedi. Orhan kızdı. Göreceksin, bugün bir kova dolusu balık tutacağım ve seni utandıracağım, dedi ve evden çıktı. Orhan koşarak nehrin kenarına geldi. Usta bir avcı gibi oltasını suya attı. Eğer bugün de balık tutamazsam çok mahcup olacağım. Allah'ım ne olur bana yardım et, dedi. Güneş tepeye yükseldiğinde Orhan hala balık tutamamıştı. Bir ara gözü az ileriye, suyun kenarına takıldı. Hayretle o yöne doğru baktı. sekiz on kadar balık suyun kenarında hareketsiz duruyordu. Sevinç içinde o yöne doğru koştu. Balıkları tek tek topladı ve kovasına doldurdu. Hemen evin yolunu tuttu. Islık çalarak kapıdan girdi. Onu ilk karşılayan ablası oldu. Kovayı ablasına veren Orhan, büyük bir adam gibi koltuklardan birine oturdu. Orhan'ın annesi ve ablası hemen balıkları ayıklamaya başladılar. Bu arada evin kedisi Pamuk'a da yiyecek çıkmıştı. Annesi bu sevimli kediye balıkların başlarını verdi. Pamuk da mırıldanarak önüne konan yemeğini yedi. Akşama doğru balıklar tavada kızartılmaya başlamıştı. Bir ara ablası heyecanla "Orhan çabuk gel! Pamuk'a bir şeyler oldu. Durmadan kusuyor," diye bağırdı. Pamuk'u çok seven Orhan yerinden fırladı. Onu kucağına aldı ve yakınlarındaki veterinere götürdü. Veteriner Pamuk'u uzun uzun muayene etti.
Bu hayvan zehirlenmiş. Verdiğim ilaçlarla yakında iyileşir, dedi. En son ne yemişti diye sordu. Orhan bir anda her şeyi anladı. Pamuk balıktan zehirlenmişti. Annesi, babası ve ablası da balık yemek üzereydiler. Veterinerin sorusunu yanıtlamadan fırladı. Koşarak eve geldi. Yemeyin, o balıkları yemeyin, durun. Her şeyi size anlatacağım. Evet, yalan söyledim ama inanın çok pişmanım. Orhan balıkları nehrin kenarında bulduğunu, üstelik zehirli olduklarını anlattı. Evde herkes donup kalmıştı. Orhan ağlayarak özür diledi. Bir daha yalan söylememeye de yemin etti. Engin Uç, Yalancının Mumu. Kısaltılmış bir metinmiş. Şimdi etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinlik, metinde geçen aşağıdaki kelimeleri uygun görsellerle eşleştiriniz. Bakıyoruz, olta resmimiz burada, nehir burada, veteriner ise burada. Burası ne? Göl. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını önce tahmin ediniz, sonra bu kelimeleri anlamlarının karşısına yazınız. Bir konuda direnme, ısrar etme. Ne demek? İnat. Beklenmedik bir şeyin sebep olduğu şaşkınlık ise nedir? Hayret. Hayret etmek değil mi? Bir topluluk içinde gereken güven ve cesareti kendinde bulamayan, rahat konuşamayan ve rahat davranamayan utangaç. Böyle insanlara ne deriz? Mahcup. Doğru olmayan, gerçeğe uymayan söz nedir? Yalan. Metinde bilmediğiniz kelimeler varsa onların anlamına da sözlükten bakabilirsiniz. İkinci etkinlik, sözlüğünüzü inceleyiniz. Kelimelerin sözlükte nasıl sıralandığını arkadaşlarınızla konuşarak belirleyiniz. Sözlükte kelimeler nasıl sıralanmıştır? Alfabetik sıraya göre sıralanmıştır. Bu yüzden alfabeyi bilmeniz önemli. Bir kelimeyi ararken alfabeyi bildiğiniz zaman kelimenin başta mı, sonda mı, ortada mı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Alfabemizde kaç harf vardır? yirmi dokuz harf vardır. Evet, siz de evde Benim Sözlüğüm adlı bir sözlük oluşturup kendiniz A, B, C, Ç diye alfabetik sıraya göre sayfalara ayırıp bilmediğiniz kelimeleri bu deftere yazıp anlamlarını yazıp kendi sözlüğünüzü oluşturabilirsiniz. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuza bakalım. Orhan balık tutmaya ne zaman gitmiştir? Ne zaman gitmişti? Her hafta sonu gidiyordu. O gün ise bir pazar günüydü. Bir pazar günü gitmiş. Cümlemizi tam yazıyoruz. Büyük harfle başlayıp noktayla bitiriyoruz. Pazar günü yazarsak cümlemiz tamamlanmış olmaz. Gitmiştir diye sormuş. Biz de gitmişle bitiriyoruz. Bir pazar günü gitmiş.
iki. Ablası evden çıkmadan önce Orhan'a ne demiştir? Ne demiş? İnat etme Orhan, balık tutamıyorsun işte. Bugünü farklı bir şekilde değerlendirebilirsin demiş. Orhan kendisinin tuttuğunu söylediği balıkları nerede bulmuş? Nerede bulmuştu? Ölü balıkları suyun kenarında bulmuştu değil mi? Suyun kenarında bulmuş. Evin kedisi Pamuk niçin hastalanmıştır? Ne yaptılar? Ayıklarken balıkların kafasını verdiler Pamuk'a. O da zehirlendi. Balıkların kafasını yediği için hastalanmış. Pamuk'un zehirlendiği nasıl anlaşılmıştır? Kim söyledi zehirlendiğini? Veteriner. Veteriner muayenesinde anlaşılmış. altı. Orhan hatasını nasıl anlamıştır? Pamuk zehirlendiği için pişman olup hatasını anlamıştır. Ve bir daha yalan söylemeyeceğine söz vermiştir. Dördüncü etkinlik, metnin içeriğine uygun iki farklı başlık bulup aşağıya yazınız. Başlığımız neydi? Yalancının mumuydu. Farklı başlıklar belirleyelim. Orhan'ın pişmanlığı. Başlığı yazarken ilk harfleri büyük yazıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Orhan pişman olmuştu. O yüzden Orhan'ın pişmanlığı yazabiliriz. Veya zehirli balıklar geçiyordu metinde. Zehirli balıklar yazabiliriz. Bakın Z ve B büyük şekilde yazdık. Siz de farklı başlıklar belirleyebilirsiniz. Beşinci etkinlik. Türkçe ders kitabınızı inceleyiniz. Aşağıdaki bölümlerden hangilerinin kitabınızda bulunduğunu işaretleyiniz. Kitabımızı tanıyalım bölümü var, sözlük bölümü var, içindekiler bölümü var, kapak bölümü var. Hepsi var. Bakalım şimdi hepsine. Bakın içindekiler bölümü, hangi metinler var burada görebilirsiniz. Yalancının Mumu on ikinci sayfa. Bakın temalar var. Yine metinlerin hangi sayfalarda olduğunu gösteriyor. Kitabımızı tanıyalım bölümü var. Hangi temalarda neler var onları tanıtmış. Bakın sözlük bölümümüzde kitabımızın en arka sayfasında abur cubur, akçe, aşırı, bunlar ne demek anlamları var. Alfabetik sıraya göre bilemeyeceğimiz kelimelerin anlamlarını kitabımızın en son sayfasına eklemişler. Evet, hangi bölümlerimiz var? Kitabımızı tanıyalım, sözlük, içindekiler, kapak. Bütün bölümler var kitabımızda. Aşağıdaki açıklamaları okuyunuz. Bir kitabın baş ve sonunda konulan konu başlıklarının sayfa numaralarıyla gösterilen liste içindekiler bölümüdür. Kitapta geçen kelimelerin kelime gruplarının alfabetik sırayla tanımlarının yapıldığı bölüme sözlük denir. Diğer ders kitaplarınızı inceleyiniz. Hangi kitaplarınızda sözlük bölümünün bulunduğunu yazınız. Bütün ders kitaplarında sözlük bölümü vardır. Sizin hangi kitaplarınız var? Hayat bilgisi ve matematik var. Hayat bilgisi ve matematik kitabında son sayfalarına baktığınızda sözlük bölümünün olduğunu göreceksiniz. Altıncı etkinlik, gruplardaki kelimelerin alfabetik sıralamasının nasıl yapıldığını inceleyip açıklamaları okuyunuz. Bakın alfabetik sıralama yaparken kelimelerin ilk harflerine bakıyoruz. S, K, ve M. Alfabeyi mutlaka ezberleyin. Ezbere bildiğinizde kolaylıkla alfabetik sıralamayı yapabilirsiniz. İlk başta koltuk K harfi daha önce gelir. K, L, M sonra gelir bakın. Sonra mutfak. K, L, M, N, O, Ö, P, R, S. S de daha sonra gelir. Sıralamamız koltuk, mutfak, sandalye şeklindedir. Bakın avcı, akşam, adam. Üç kelimemiz de A harfiyle başlıyor. Sözlük sıralaması yaparken hepsi aynı harfle başlarsa o harfleri iptal ediyoruz. İkinci harflerine bakıyoruz. Yani V, K ve D'ye bakıyoruz. Bunlardan önce hangisi geliyor? Önce D geliyor. Sonra K, sonra V. O yüzden adam birinci sırada, akşam ikinci sırada K, V olan ise üçüncü sırada avcı. Aşağıdaki kelimeleri alfabetik sırayla yazınız. Balık, veteriner, yalan, abla ve ilginç. İlk harfleri neler? B, V, Y, A ve İ. Bunlardan ilk başta hangisi var? A. Abla başta. A, B, B sonra gelir balık ikinci sırada. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, İ. İ sonra geldi ilginç üçüncü sırada. J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V. V geldi. Veteriner. V, Y, Z diye gidiyor. Y de sondan ikinci harfimiz Y son sırada. Sıralamamız abla, balık, ilginç, veteriner ve yalan şeklinde. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki görsellerden yararlanarak verilen örnekteki gibi kelimelerin zıt anlamlarını yazınız. Anlam olarak birbirinin karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler deriz. Evet, tam zıttı. Yeni çanta, bu nasıl çanta? Eski. Yeni, eski. Büyük bir dinozor, küçük bir dinozor. Büyük, küçük. Tatlı bir şeker, acı bir biber. Tatlı, acı. Dolu, boş. Soğuk, sıcak. Az, çok. Sekizinci etkinlik. Görsellerdeki noktalama işaretlerinin adlarını söyleyiniz. Bu noktalama işaretlerinin kendilerini tanıttıkları cümlelere ait numaraları görsellerin altına yazınız. Bu ne? Kesme işareti, soru işareti, ünlem ve kısa çizgi. Sevinç, öfke, korku gibi duyguları anlatan cümlelerin sonunda bulunurum. Ne bu? Bu ünlem işareti. Soru bildiren cümle ya da kelimelerden sonra gelirim. Soru bildiren soru işareti.
Özel adlara gelen bazı ekler benimle ayrılır. Özel adlara gelen ekleri nasıl ayırıyoruz? Kesme işaretiyle. O da burada. üç. Dördüncü, satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonunda kullanılırım. Bu ne? Kısa çizgi dört. Dokuzuncu etkinlik. Arkadaş, oyun, okul kelimelerini kullanacağınız birer cümle yazınız. Arkadaşla ilgili cümlemiz, arkadaşım ile parkta buluştuk. Oyun, içinde oyun geçecek. Oyun oynamayı çok seviyoruz. Okul, bu sefer de içinde okul geçen bir cümle olacak. Okulda da oyunlar oynuyoruz. Sonraki metne hazırlık için komşularınızla ilişkileriniz nasıldır? Aile büyüklerinize sorup öğreniniz. Evet, komşularınızla ilişkileriniz nasıl? Ailenizin ilişkisi nasıl? Sizin komşu çocuklarıyla ilişkiniz nasıl? Bunu düşünün ve ailenize sorun. Sonra öğretmeniniz sorduğunda anlatacaksınız. Etkinliklerimiz bu kadardı. Diğer metinlerimiz için bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.